Arkadaşlar bugün menüde pul biberli yumurta var. Bugün tavukların yapmış olduğu yumurtalar bunların rızkıymış. Tuz, çiçek yağı ve yumurta kullandım. Yumurtanın kabuğunu kalsiyum için içine karıştırdım. Yağı koymamın sebebi kabız olmasınlar çok küçük oldukları için. Pul biber koymamın sebebi de C vitamini, askorbik asit bildiğiniz üzere. Bu C vitamini vücuttaki mikropları kırma özelliğine sahip. Antibiyotik özelliği taşır aynı zamanda. Boris ve çetesi yok. Başlarında bekliyorum. Rahat rahat yesinler. Ben de taburemi koydum. Bekliyorum bitirsinler. Önlerine ne koysam anne onu tadıyor. Sonra bunların önüne bir parça koyuyor. Böyle. Onlar da o parçayı yemeye çalışıyorlar. Bakın. Şimdi buradaki koca tepsiyi bırakıp birbirlerini kovalıyorlar. Çünkü anne o parçayı vermiş. Onun yeneceğini düşünüyorlar herhalde. Bu civcivler biraz daha büyüsün. İsim vereceğim. Tavuklar belli bir yaşa gelmeden isim veremiyoruz. Aynı Kızılderililerde olduğu gibi Kızılderililerde insanlara isim verilmez. Kişi, çocuk 18 yaşına geldiğinde kendine bir isim seçer. İsmini bir de hak etmek var Kızılderililerde. Kızılderili pardon. Bir parça nasıl olmuşsa sırtına çıkmış, yemeğini sırtında taşıyor. <laughs> Nasıl becerdiyse. Bu sakat olan civciv. Ayaklarını görüyorsunuz. Böyle yampiri yampiri basıyor. İçe dönük. Aynı cinlerin ayaklarının terse dönük olduğu gibi bunun ayakları da terse dönük. Bu da cin cüce midir nedir anlamadım. Bunun adını cin koyalım ya. Ya da Cino koyalım. Cino. Bunun adı Cino olsun. Bakın ayaklara. Ayaklar ters. Ben zaman zaman onları alıp düz çevirmeye çalışıyorum ayaklarını.
Şu gri olan onlardan bir tık büyük ya. O 1-2 gün önce doğmuştu. Bir hafta 10 günler zaten doğdukları günün videosunu paylaşmıştım sizinle. Anne cüce ispenç, yavrular diğer tavukların yumurtasından. Arkadaşlar bu böyle çok huzur verici, çok güzel bir şey. Burada oturup bunları izlemek, bunlara yemek vermek insana çok, ne bileyim, çok değişik bir duygu bu. Anlatamıyorum yani. Çok çok güzel bir şey. Çok huzur verici bir şey. Biraz acı geldi galiba. Fazla yiyemediler ya da doydular. İlk başta çekim yapmayı unuttum. Hatta ağızları yanarsa biraz da ekmek koyayım demiştim ama. Gel, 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 cücü, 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 cücü. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel kızım, gel. Lütfen destek için kanalıma abone olun. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.